Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Belediye Meclis Üyeleri, İl Başkanım, İlçe Başkanım, basın mensupları, değerli canlar. Konuşmama başlamadan önce hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Yalnız e, açılışı ben diyorum ki Sayın Milletvekilim Aykan Erdemir, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Araştırmacı Yazar Ayhan e, Aydın, e, panelimizin e, mimari Sayın e, Sevilay Miseli buraya yanımıza alıyoruz. Birlikte bu açılışı birlikte başlatalım diyorum.
Şöyle beraber.
Evet, beraber alalım. Sayın Başkanlar, bir de bu taraftan.
Ben biz, bizleri yalnız bırakmayan Sayın Milletvekilim Aykan Erdemir, İl Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, panelistlerimiz, ilçe başkanlarımız, Müsahip Kuruluş Datça Pir Sultan, Marmaris Pir Sultan, diğer sivil toplum örgütlerine hepsine çok teşekkür ederim. Açılışı bu şekilde başlatmış oluyoruz. Ben konuşmamda sonra diğer e, belediye başkanı, milletvekilleri onlar da sizlere bir şeyler arz edecekler. Teşekkür ederim. Buraya geldiler, yanımızda e, birlikte oldular, can olduk. Hepinize teşekkürler. Değerli dostlar, merhaba. Bu yıl beşincisini gerçekleştirmiş Hızırşah etkinliğimize gelerek bizlere can, bizleri cem oldunuz için hepinize teşekkür eder. Aşkı niyazla selamlarım. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Datça Şubesi Yönetim Kurulu adına. İnsana yakışan insan olmaktan pek insan olmak nedir? Uzun uzadıya tamamlayan gerek yok. Binlerce kilometre uzakta bir çocuğun kırılan oyuncağını onunla gamlamak, bir annenin evladı ayrı düşürülmesi, onunla isyan etmek, bir baba ekmeğini kazanmak için girdiği maddede mücadele etmektedir. İnsan olmak hepimizi yaratan o ilahi güç, hak ve boyun eğmek veya da yeryüzünde mecidi yana, yanan saf tutabilmek insan olmaktır. Pek bugün bu mecliste bir araya gelen Alevi kimdir diye sorarlarsa işte Aleviler bütün bunları kendine dert eden, Yolunu yitiren karıncayı gamını sırtlamadan Alevi bu beşeriyede özde bir insan olmanın geldim diye bu uğurda hak rızası için gayret göstermektedir. Hal böyle olunca etkinliğimizi de hazırlarken daha hayli buruk başladık. Zira komşularımız topraklarında bütünlüğü etkileyen yönelik din ekseninde her gün dozu daha bir artarak gelişen şiddet, ülkemizin gençleri özellikle kadınlara yönelik saldırı art- artması bizleri de kaygılandırmaktadır. Bununla beraber son yıllarda biz Alevi, Alevilere yönelik menfi söz ve davranışlar artışla bu yıl beşincisini gerçekleştireceğimiz Hızırşah etkinliğimize hayli buruk hazırlanmak sebep olmuştur. İsrail Filistin, e, Filistin operasyonunda nice masumlar katledildi. Öte yanda Sünni inancını temsil ettiği ifade edilen, ülkemizin hükümette terörist olarak adlandırmayan IŞİD, Suriye ve diğer bölge ülkelerinde özellikle Alevi insanların mensup halk ve Türkmenleri katledilmesi de bir diğer üzüntü sebebimizdir. Kafa kesen, te tecavüz eden militanlar ülkemizde rahatça dolaşmakları, hatta sağlık hizmetleri da yaralanmaktadır. Sadece bizler değil, Sünni yurttaşlarımız da rahatsız etmektedir. Bir başka rahatsızlık kaygı sebebi ise İslamiyet inancımıza göre Kur'an'ı indirmeye başlayan kutsal bir ayı olan Ramazan ayında faali bellisiz eylemler, Caferi camilerine yapılan saldırılardı ki bu kendini olmayan, kendinden olmayan duyulan nefretin bir göstergesidir. Tüm bu kaygı verici acı dolu gelişmeler bu yılki etkinliğimize coşku, e, coşkusunu gölgeye düşürmüştür. Sevgili canlar, insanlar inançları doğrultusunda ibadet edebilirler. Hiçbir toplum için lüks değildir. Ülkemizde de atılan imzalar bunun insan hakları evrensel beyannamesinde de tanınmaktadır gibi. İbadet özgürlüğü insan bir haktır. Ancak bizler bu hakkı mahrum edilmekteyiz. Bir, bir yanda asimilasyon politikası, öte yanda türbe, dergah, cemevi gibi kutsal mekanların adeta gasp edilerek camiye dönüştürülmesi bizleri de incitmektedir. Pek çoğumuz da medyada takip etmiş olacağınız gibi daha geçtiğimiz ay yüz, yüz yıllar önce en önemli dergahlarımızda olan Tokat Erbaa ilçesinde Keçeci Baba Türbesi'ni cami olarak değiştirilmiş, birkaç yıl evvel de yanan türbenin onarımının ardından müftülükçe kadrolu bir imam da atan, atanarak camide, de, e, camiye deviştir, e, deviştirmeye çalışmışlardı. Bu durumda itiraz eden köylü Erbaa Kaymakamı tarafından davet et, etti ve uslubuna yakışmayan bir biçimde siz Müslüman Müslümanlığınızdan şüphe ederim diye azarlayıp aşağılamıştır.
Minaresiz, e, minaresiz bir yapının camiye çevirmek nasıl bir Müslümanlık algısı olduğunu bile, e, bilmekteyiz. Kaymakam her ne e, hikmetse sadece Alevi köylerinde Ramazan e, ayında iftar yemeği vermiştir. Pek Alevi Bektaşi inancı merkezinde kültürüne karşı takılan bu yok sayma tutumu ile ya da son olacak mıdır? Ne yazık ki güdülen bu yanlı politikada ve inancımızın başka değişmediği sürece bu başka gasp ve zulüm devam edeceği gibi görülmektedir. Devlet içinde devlet din için din yaratmak çalışan ve buna hizmet eden, kendilerinde olmayan, yok sayan, ötekileştiren bu zihniyeti ibadetlerimizi cümbüş cemevleri, cümbüş evi diye nitekleyen ve bin yıllarda bizleri, bizlerle olmadıkları iftiralar tanımlayıp aşağılayan bu zihniyeti adeta Alevi kimliği tarihsel varlığımız bu coğrafyadaki izlenimlerini silmek için uğraşmaktadır. Etkinliğimizde ismini verdiğimiz, beş yıldır da lokmalarımızı dağıttığımız, bir araya geldiğimiz inanç ve kültürümüzü anlatmak ve yaşatmak çalışmalarımızı Hızırşah Dergahı'nda son yıllar adeta tarihi bilgi, belge izlerini yok etmek istercesine restore adı altında talan edilmiştir. Değerli dostlar, iki bin on yılında vakfımızın gayretiyle belediyemizin de yardımlarıyla adeta çöplüğe dönüşmüş olan bugünkü bu mekan dış alanın temizlenerek e, dergahın bölümünü metruk bir haldeyken sonrası da sit alanın bulunmasına rağmen kimler tarafından görevlendirildiği bilinmeyen sözde gönüllü bir inşaat ustası dergah tahta döşemeleri sökülerek seramikle kaplandı. Külliyenin bahçesinde yer alan Bektaşi mezarları ve türbenin de daha evvel yok edilmesi ve tavsiye edilmesi, e, nakledilmesiyle kırılıp kayboldu. Bu yetmezmiş gibi Alevi dergahların en önemli unsurlarında olan ve yapılan araştırma sonucu beş yüz yıllık bir tarih olduğu öğrenilen Eşik Taşı da bugün bu restoran arasında, restorasyon arasında bunlar da burada kaybolmuştur iki bin on iki yılında. Bu kıyı söküldüğü halde daha sonra bulunmamış ve taraflar ifadesine göre nerede olduğunu da bilinmektedir, bilinmemektedir. Kamuoyu bilmektedir ki bu sadece biz Alevilere karşı bir sorumsuzluk değil. Ülkemizin kültür ve milli değerlere karşı da en hafif ifadelerle ihanet neyse bu, bu ihanet de ile ilgili olarak değer, değerli vekilimiz Bursa Milletvekili Aykan Erdemir ve Muğla Milletvekili Ömer Suha Algan Kültür Turizm Bakanlığı'na iki soru önergesiyle e, Ömer e, Çelik'ten yanıt e, e, soru önergesi vererek yanıt bekletmektedir. Yine hatırlanır ki Hızırşah Külliyesi sırasında içinde kalan Hacettepe'si vakfımızın aracılığıyla iki bin on iki yılında yapılan Kültür Bakanlığı ile gerçekleştirdiğimiz proje kapsamında onaylanmış yol ve çevre düzenlemesi yapılarak Hacettepe'de Hızırşah Köyü'ne Turizm Bakanlığı tarafından kazandırılmıştır. Kıymetli misafirlerimiz, değerli dostlarımız, biz Aleviler cami düşmanı değiliz. Hatta yıllar yılı herkesin inandığı gibi yaşamasını ve ibadet gerçekleşmesini dediğimiz için dinsiz, ateist ilan edilerek taşa tutulmuş ve halkımızı halkımız dediği için dinsiz ve ateist ilan edilerek taşa tutulmuştur. Halkımız Hızırşah dergahını günümüzün Hızırşah Köyü Cami adı altında anılmaktadır. Biz, bizler için sorun teşkil etme, etmemektedir. Zira kurulduğumuz günden bugüne kadar hiçbir hizmetini esirgemeyen Datça Belediye Başkanı'na, Datça'daki belediye personeline, diğer sivil toplum örgütlerine, bizi destekleyen tüm dostlarımıza hepsine teşekkür ederiz. Ayrıca Diyanet, e, e, Diyanet İşler e, Başkanlığı Alevi yurttaşlarımızın aldığı vergilerden hiçbirisi bize dönmüyor. Biz Alevi yurttaşlarımız da bu hakkımızı hiçbir zaman için helal etmiyoruz. Beni dinlediğiniz için Hacı Bektaş Vakfı Anadolu Kültür Vakfı Datça Şubesi Yönetim Kurulu Cemevi olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Adımız miskindir bizim.